Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, Freeze me diyen ve yani beni dondur diyen, yani kendisi öyle demiş şu, schogetten'ın limitli özellikle, o yüzden size çekmek için aldım. Çilekli schogetten deniyoruz. E, schogetten dememin nedenini ta öbür gittiğimiz Almanya seferinde ki e, çilek ve yoğurt karışımlı şeyden bakabilirsiniz. Şimdi normalde normal bir çikolata değil mi? Sadece az bir şey kırılmış. Ee, ama dondurduk biz bunu. Çok daha güzel oldu. Şurada kırıkları vardı. Yani daha çok. O yüzden şimdi şey göstereceğim. Şimdi sesinden de biraz anlayın diye. Hafif A S M R olacak. Yani duymuşsunuzdur. Böyle dondurma gibi oldu. İçindeki şey de böyle krema da güzel. Neden dondur beni diyor. Şöyle diyeyim. Ee, konuşamadım lan. Şu dışındaki çikolata var ya. Şey, bu şeye göre yapılmış. Esraf olmaz. Bu dondurulunca daha çok kıtır olmaya yapılmış diye biliyorum. Ya da belki öbürlerinde de öyledir. Deneyebilirsiniz isterseniz ama ben sevdim, bayağı güzel hatta dondurma gibi. Schogetten'ın dondurmasını yiyormuşsunuz gibi. Yani güzel. Bayağı. Hmm. Sanki cevap veriyormuşsunuz gibi konuşuyorum. Neyse. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu videoda bu kadardı işte.